Merhabalar, bu videoda sizlere iki bacaklı buton kullanımını göstereceğim. Tabii ben daha önce kanalımda bu Arduino dersleriyle ilgili normal buton kullanımını anlatmıştım. Haliyle onlar dört bacaklı ama tabii ki bu butonların kullanımının birebir aslında aynısı. Tamamen mantık aynı, değişen hiçbir şey yok. Butonların fiziksel görüntüsü değişebilir, rengi değişebilir ama kullanımları asla değişmezler. Tamamen aynılar aslında. Şurada gördüğünüz gibi dört bacaklı bir butonum var. Burada dört bacaklı. Benim bu devrede kullandığım ise gördüğünüz üzere bakın basıyorum. Aynısını birazdan kodlayacağız. Gördüğünüz üzere şu iki bacaklı olan butonu kullandım. Tabii ki bu butonların şekli, fiziksel görüntüleri başka olabilir. Bakın mesela burada yine iki bacaklı bir buton görüyoruz. Anahtar da diyebiliriz buna hatta. Şöyle döndürme yoluyla etkinleşiyor. Bu sadece basma, bu da dönme yoluyla etkinleşen bir buton örneği. Veya şöyle gördüğünüz gibi şöyle bu farklı çeşitlerde yine iki bacaklı butonlarımız var. Bastığınız zaman high durumuna geçiyorlar. Bakın yine şekli farklı olan bir buton. Yine bacağı iki tane. Burada rengi değişmiş, burada şekli değişmiş yine. Ama tamamen dediğim gibi kullanımları tamamen aynı. Değişen hiçbir şey yok. Yani eğer fiziksel görüntüsü farklıysa bile buton kullanımının mantığı tamamen aynı. Örneğin şurada SMD olan butonlarımız da mevcut. Hatta şöyle kameraya yaklaştırayım, parmağımın üstünde biraz fazlaca küçük bunlar. SMD olan butonumuz örneğin bakın bir bacak burada, diğer bacak burada. Yine bunun kullanımı da tamamen aynı. Değişen hiçbir şey yok. Hatta eğer isterseniz switchleri bile buton gibi kullanabiliyorsunuz. Hatta bu switch'in kullanımını ben ayrı bir videoda sizlere anlatmıştım. Merak edenler dönüp o videoyu inceleyebilirler. Bakın yine aynı şekilde bir switch'imiz var. Bu da iki bacaklı. Yine bunun kullanımı da benzer. Burada 3 bacaklı bir switch'imiz yer alıyor. Bunun da kullanımı benzer. Hatta büyük elektronik eşyalarda kullanılan bir switch'im daha var. Yine bunların kullanımı da benzer. Değişen hiçbir şey yok. Şu anda devremde takılı olan bu. Ama dediğim gibi diğerlerini bağlasam da değişen bir şey olmaz. Çünkü butonların kullanım mantığı tamamen aynı. Gördüğünüz üzere şu anda bu devreyi kurdum. Bakın burada şöyle çıkarttığım zaman bir ucu artı yani 5 volta gidiyor. Diğer ucu 10K'lık dirençle GND tarafına takılıyor. Hemen GND Tarafına takılan kısımdan bir de sinyal bacağı aldım. Sinyal bacağımızı Arduino üstünde ikinci dijital pine. Burada bir de led bağladık. LED'imiz burada 330 ohmluk bir direnç ile eksi bacağa bağlı. Artı ucu ise burada dijital pinlerden 3'e bağlı. Gördüğünüz üzere burada da breadboard'uma artı ve eksi uçlar verilmiş ve devrem gayet sağlıklı çalışıyor. Örneğin hatta şöyle hemen göstereyim. Mesela bu butonu sökeceğim, bunu takacağım. Hiçbir şekilde hiçbir farklılık olmadan bu ledimiz yine çalışacaktır. Örneğin buradaki ucumuzu şu şekilde yapalım. Diğer butonu bağlayabilmem için bu işlemi gerçekleştiriyorum. Bunu da buraya getiriyorum. Bakın örneğin butonunun bir ucunu bu şekilde değdiriyorum. Breadboard'a yerleşmediği için bu şu şekilde. Tabi temas olmaması lazım bacaklar arasında. Evet, el yordamıyla deniyorum. Bakın şimdi bastığım zaman bakın. Bakın. Bastığım zaman ne yapıyor? Burada LED'im yanıyor. Hani bunun bacakları biraz daha kalın diye breadboard'a yerleştiremediğim için ekstra kabloyla uzattım. Ama dediğim gibi bakın butonun şekli, şemali değişse de çalışma mantıkları kesinlikle değişmeyecektir. Şöyle hemen tekrar iki bacaklı butonumu yerine tıkıyorum ve şimdi bilgisayara geçip kodlaması nasıl yapılıyor gösterelim. Evet, bilgisayarımıza geçtik. Daha iyi kavrayabilmeniz için sizlere bağlantı şemasını göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere burada bir butonum yer alıyor. 10K'lık bir direnç bağlı ve bu eksi pinimize bağlı, yani GND'ye, diğer bir anlamda katota bağlı. Diğer ucumuz ise 5 volta bağlandı. Sinyal bacağımızı ise burada gördüğünüz noktadan bağlantısını aldık. Bir tane de led bağladık. Yine burada uzun bacağımız 230 ohmluk bir direnç ile 3. dijital pini. Diğeri ise GND'ye bağlandı. Hemen Arduino'muzu açalım ve kodlamamızı birlikte gerçekleştirelim. Evet, hızlı bir şekilde kodlarını yazıyorum. Evet, kodlarımızı yazdık. Şimdi hemen buradan gelip Arduino'muzu seçiyoruz. Portumuzu seçeceğiz. Portu seçtikten sonra hemen öncesinde kaydetmem gerekiyor.
Yüklenme işlemi tamamlandı. Hemen devremizi kontrol edelim. Butonumuza basıyoruz. Gördüğünüz üzere bastığım zaman LED'im etkinleşiyor. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte iki bacaklı buton kullanımını gördük. Başka ders ve videolarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.